Dostlar, herkese selam. Biliyorum herkes Ö T V indirimini merak ediyor. Ö T V indirimi konusunda en baştan size şunu söyleyeyim. Bir iki Avrupalı modelin yüzde seksenden yüzde altmışa düşmesinin dışında bir Ö T V indirimi alan bugün bir otomobil yok. Yani şöyle, Ö T V indirimi geldi. Markalar buna hızlı bir şekilde adapte olmaya çalışacak. Biliyorsunuz en çok ön plana çıkan marka B Y D. Türkiye'de fabrika kuracak, yatırım teşvik belgesi de alacak. Marka yönetimi uygun fiyatlı B Y D'ler için işte Ekim sonunu, Kasım başını işaret ediyor. O dönem geldiğinde sanırım yatırım teşvik belgesini alıp modellerini getirmeye başlayacaklarını düşünüyorlar. Bunun dışında bugün getirseler işte yüzde onun yanında yüzde kırk ek vergiyle birlikte araçlarını getirmek zorundalar. Bu da Ö T V indiriminin çok fazla onlara yaramamasına neden olacak. Bu nedenle yatırım teşvik belgesini alacak Çinli markaları beklemek gerekiyor. Bu konuda ön plana çıkan marka B Y D, ikincisi M G. M G'de fabrika için görüşmelerin sürdüğünü, yatırım teşvik belgesi almak için hazırlıklarının devam ettiğini söylüyor. Bu iki markada da açıklanan Ö T V indirimine uyan modeller var. Bu modeller geldiği andan itibaren Ö T V'leri yüzde seksen yerine yüzde otuz olarak uygulanacak. Bilindiği gibi P H E V araçlara geldi bu. Yani fişli hibrit araçlara, plug-in hibrit araçlara geldi. Bu araçlarda hem bildiğimiz motor hem de elektrikli bir motor seçeneği oluyor. Hatta iki üç tane motor seçeneği oluyor. Bu araçlar evde ya da şarj istasyonlarına şarj edildiğinde yetmiş kilometreden fazla, hatta M G'nin açıkladığı yüz kilometreden fazla elektrikli menzil sunuyor. Bu yüz kilometre elektrikli menzil benim her gün dışarı çıksam iki üç günlük ihtiyacımı net bir şekilde karşılıyor. Bu araçlar gelmeye başladığında işte elektrikli otomobilin menzili biter, ısı pompası yok falan gibi şeylerden endişe edenler elektrikli otomobil konusunda şarj edilebilir hibrit araçlara yönelebilir. Çünkü yüz kilometre menzil neredeyse hepimizin günlük, hatta iki günlük ihtiyaçlarını çok rahat bir şekilde karşılayacaktır. Bunun dışında hızlı bir şekilde şehir dışına çıkmamız mı gerekti? dört yüz beş yüz kilometre yol yapmamız mı gerekiyor? O sırada da bu araçlarda benzin motor devreye girerek hiç menzil sorunu yaşamadan benzin alarak yolumuza devam etmenizi sağlayacak.
P H E V araçlara Ö T V indirimi geldi. Bugün için buna uyan araç yok demek bile mümkün. Dediğim gibi hani bir iki Avrupalı model var ama onlar da çok fazla bir fiyat değişimi yaşamayacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.